Merhabalar, Kimsin Sen adlı podcast yayınıma hoş geldiniz. Ben Tufan. Bu podcast ile ben kimim sorusuna cevap arayacak ve kim olduğumuzun farkına varıp bizleri farkına varmamak için atılan o müthiş yalanları hep birlikte ortaya çıkarmaya çalışacağız. Aslında bugün herkesin bu konuda paylaşacak ve söyleyecek sözleri muhakkak ki vardır. Yaşadığımız çağ gereği de buna ortam zaten oldukça müsait. Çünkü bildiğiniz gibi bir sürü platform var bu konuları paylaşabileceğimiz. Bu durumda ise sizler ile gerçekten paylaşacağım bilgiler benim için çok önemli ve çok kıymetli. Bununla birlikte yaşam, yaşamın kökeni ve amacı insan ırkının üzerine düşündüğü en büyük gizemlerden biri olmuştur her zaman. Bilgeler, alimler, filozoflar, şairler ve böyle tanımları olmayan birçok kişi yaşamın en büyük temel sorularının cevaplarını aramışlardır aslında. Neden buradayız? Amacımız nedir? Ben kimim? Kendimizi keşfetmek için beraberce gerçekten muhteşem bir yolculuğa çıkıyoruz aslında. Bu sebep ile çıkacağımız yolculuğumuzdaki ilk adımı bir sonraki bölümde sizler ile paylaşacağım neyim ben sorusuna bulacağımız cevap ile atmış olacağız. Peki sen kimsin sorusunu sizlerden duyar gibiyim. Bu hayat yolunda ben kimim sorusunu 40 yaşına kadar sorgulamış ve öz benliğini kazanmaya çalışmış. Bu süreçte edindiği tecrübeleri ve bilgi birikimini bir model haline getirip gönül rahatlığı içerisinde sesimle birlikte sizinle paylaşmaya çalışan bir Ademoğluyum. Podcast'imin giriş bölümünde sizler ile paylaşacaklarım şimdilik aslında bu kadar. Bölümü kapatırken Ahmet Batman'ın Bana İkimizi Anlat kitabından konumuzla da ilgili olan kısa bir bölümü de sizler ile paylaşmak istiyorum. Ben kimim sorusunu cevap arayacağımız bir sonraki bölümde görüşene kadar kendinize çok iyi bakın lütfen. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bu hayatta herkesin bir hikayesi vardır. Herkes yaşamak için doğar ve aslında yaşayamadan sadece bir şeyler için çırpındıktan sonra hayata veda eder. Bizler doğum ile ölüm arasındaki o ince çizgide yaşamayı unutan insanlarız. Ve her hayat bir birincilik ile başlar. Aynı şey senin için de geçerli. Eğer şu an bunu dinliyorsan sen de o birincilerdensin. Şu an kendi hikayenin başrolündesin. Ben ise seni bambaşka bir hikayeye çağırıyorum. Eğer istersen birazdan bu hikayeye dahil olacaksın ve aslında kendi hikayenle yüzleşeceksin. Karar senin. İyi yolculuklar.